Neyin peşindesin sen?
Hala çıkmadın.
Bak toplatırım etraftaki herkesi. Sorgularım tek tek.
O kadar vaktin yok. Kül kedisi misali. Gece on ikiyi vurunca büyü bozulur. Bu Ertan senin bu kadar sinirini bozduysa bir sonraki kişi... Oho! Anladın tabii. Bir sonraki kişi. Savaş Sargun.
O anahtarı alacağım. O zaman karşıma çıkacaksın ya, sırf bu yüzden o anahtarı alacağım ama savaş mavaş umurumda değil. Sen karşıma çıkacaksın diye.
Benim için fark etmez. Sen al da gerisi mühim değil.
Anne.
Evet.
Ertan bana bir şey getirmen lazım.
Oo savcım, işin çok çabuk düşmedi mi ya?
Şu an sen bana hesap soramazsın. Ben yanarsam sen de yanarsın. Dediğimi yap.
O günler geride kaldı savcım. Cevap vermezsen hiçbir şey yapamam. Bak ondan sonra en küçük şeyde karşıma çıkarıyorsun.
Bu bilişim Sargun Holding'i bastığında kasayı açmıştı ya.
Evet. Cihaz kullanıyorlar.
Hah, o cihaz lazım bana. Onda kayıtlıdır bunun seri numarası, şifresi bir şeysi. Al o cihazı Sargun Holding'in önüne getir.
Ha, zor iş.
Ertan.
Vallahi sen zor olduğunu bil de mükafatını da ona göre ayarlarsın savcı bey.
Söyle savcı.
Sekreteriniz evde dedi.
Nedir? Acil değilse hiç halim yok.
Değil, siz geçecek misiniz holdinge?
Yokum ben, yok.
Bir halinizi hatırınızı sormak için uğrayacaktım.
Hatırımı sormak sana kaldıysa eyvah ki eyvah. Ne biçim bir adam oldum ben.
Anlamadım.
Beni kimse anlamıyor zaten. Kimse anlamıyor.
Ertan hadi. Hadi çabuk dedim Ertan, hadi.
Tamam savcı tamam, panik yapma. Sargun Holding dedin. Kasa dedin. Yani önce adam akıllı bir anlatsan da anlasak mevzuyu.
Biri şantaj yapıyor bana.
Ha, anladım. O sır bana boşuna ulaşmadı demek. Yalnız her kimse çok da ciddi söyleyeyim. Ne istiyormuş?
Yurdal Sargun'un kasasından bir şey.
Oo! O kasa açılacaksa içinden neler çıkar neler. Yalnız beni de göreceksin savcım.
Ver şunu Ertan. Ver şunu.
Dijital şifreyi çözecek. Yalnız çözdükten sonra hemen kapağını açmayın. Alarm olabilir. Arkasında iki tane kablo var, onları sökeceksiniz öyle.
Bunun mu kasanın mı?
Kasanın.
Kaybol Ertan. Görünme kimseye, kaybol.
Ne?
Efendim bu savcının yanındaki polis vardı ya.
Ee.
Hani Derin Hanım'ı almaya gelmişti.
Ee.
Hani ev vermiştik.
Anladım lan anladım. Ee.
Ha, onu holdingin önünde görmüşler.
Bu savcı bugün çok özledi beni. Halımı hatırımı falan sordu. Bu herif yokladı beni. Eğer yancısı oradaysa bu da orada.
Ne yapalım efendim?
Güvenliğe söyle çıkışları tutsun. Ama öyle ortalığı velveleye verip herifi ürkütmesinler sessizce. Ben de bu sinir kime patlayacak diyordum. Demek kısmet savcınınmış. Sen arabayı hazırla. Ben üstümü giyip geliyorum. Hadi bakalım.
Yurdal Sargun'un ofisi.
Ben Savcı Oktay Şahin. Bir dosyam kayıp. Mavi kapaklı. İçinde önemli bilgiler var savcılıkla ilgili. Acaba Yurdal Bey'in ofisinde unutmuş olabilir miyim?
Hatta kalın, hemen bakıyorum.
Maalesef efendim.
Hay Allah. Ee, Savaş Bey'in odasında mı unuttum acaba? İnşallah öyle bir şey yapmamışımdır. Yurdal Bey duysa mahveder beni. Savaş Bey orada mı?
Yok ama baktırabilirim isterseniz.
Ee, içeriği mühim dosyaların. Savaş Bey görmese duymasa daha iyi. Ee, siz <laughs> artık sırdaş olduk sayılır. Rica etsem benim için bakar mısınız?
Tamam savcı bey, siz merak etmeyin. Ben bakıp arıyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Borçlandım size. Efendim?
Şansınıza kendi asistanına da izin vermiş bugün. Ama dosya yok maalesef.
En azından orada olmadığını anladım. Ee, çok zarifsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Savaş Sargun'un her şeyi öğrenmesi için son yarım saat.
Vay be savcı bey be, vay be. Demek hatırımı sormaya gelecektin ha? Yani bağırsaklarıma elini sokarak mı benim halımı hatırımı soruyorsun? Şuna bak be, şuna bak!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.